Arkadaşlar merhaba. Videoyu izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve merak ettiğiniz soruları yorumlar bölümünde sormayı unutmayın. Hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda yedinci sınıf Türkçe kazanım kavrama testlerinden dokuzuncusu olan söz gruplarında anlam, kalıplaşmamış söz grupları, deyimler, atasözleri ve özdeyişler konusundaki soruları çözeceğiz sevgili arkadaşlar. Birinci soruyla başlayalım. Bu parçadaki altı çizili sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi e, bütün metni aslında okumama gerek yok bu tarz sorularda. Eğer altı çizili sözün mesajını ben bilebiliyorsam. kırk fırın ekmek yemeleri gerekir demiş. Burada mecazlı bir söyleyiş var arkadaşlar. Çok çalışmak, çok tecrübe edinmek anlamı katmıştır metnimize. Bakalım. Nitelikli yazılar ortaya koymak, kırk fırın ekmek yemeleri, hayır. Özgün denemelere imza atmaları, hayır. Dili özenle kullanmak, bunu da kastetmiş olamaz. Ancak D'deki daha fazla tecrübe edinmek sözünü kastetmiştir arkadaşlar altı çizili bölümde. İkinci soru. Bu parçadaki altı çizili sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Metni okuyalım. Her kesime hitap etmekle birlikte sözlerinin muhatabı daha çok gençlerdir. Samimi, sıcak, şırıl şırıl akan bir suya benzeyen dupduru Türkçesiyle yaptığı sohbetler gençlerin hem ruhlarına hem zihinlerine ışık tutmuştur. Kökleriyle bağları kopmuş. Hmm, burası önemliymiş, altını çizmiş. Bir gençlik onu hep korkutmuştur. Çünkü ona göre geçmişini bilmeyen bir nesil gelecekte sağlam adımlar atamaz ve dik duramaz. Altı çizili sözle acaba ne anlatmaya çalışmış? Hemen bakalım. Yaşadıklarından ders çıkarmamak, tarihinden haberdar olmamak, dilini ve kültürünü korumamak, ailesine değer vermemek. Kökleriyle bağları kopmuş derken arkadaşlar tarihinden haberdar olmamak, yani tarihinden bir haber olmak kastedilmiştir. Cevap Bursa. üçe bakalım. Bu parçadaki altı çizili sözün anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Samimiliğin ne büyük bir değer olduğunu biliyorum. Ama nedir samimilik? Ulu orta konuşmak mıdır? Değildir tabii ki. Samimilik bir insanın bir iş üzerine iyice düşündükten sonra onu canı pahasına da olsa savunmayı göze alarak ortaya çıkardığı düşüncesidir. Her baba yiğidin harcı değildir bu. Doğruyu arayacaksınız, menfaatlerinizi hatta duygularınızı aşacaksınız, toplumun size aşıladığı ön yargılardan silkineceksiniz. Şu şöyle dermiş, bu böyle dermiş aldırmayacaksınız. Doğruyu bulduğunuza emin olduktan sonra söyleyeceksiniz. Ancak en büyüklerin ulaşabildikleri bir haldir bu. Bakalım. Altı çizili kelime neymiş kelime grubu arkadaşlar? Canı pahasına söz grubunun altını çizmiş. Anlam hangisi olabilir bakalım. Hayatını tehlikeye atarak demiş A'da.
B'de keyfi kaçmış bir şekilde olamaz. Herkesin içinde çekinmeksizin, bu da olamaz. İçtenlikle çok isteyerek, bu da olamaz. Canı pahasına, can nedir arkadaşlar? İnsanın hayatıdır. Yani bir düşünceyi, bir fikri hayatını tehlikeye atarak bile savunmak diyebilirim. Adana cevabım. Bakalım dörde. Bu parçada sözü edilen kişi aşağıdaki deyimlerden hangisiyle nitelendirilebilir? Parmağına ufacık bir iğne batsa fenalık geçirir. Azıcık işi olsa dünyalar kadar işi varmış gibi telaşa kapılırdı. Her duyguyu abartarak yaşaması etrafındakileri çok şaşırtırdı. Kılı kırk yaran çok incelemek demektir. Zeytinyağı gibi üste çıkan, bu da böyle suçluyken kendini aklamak anlamında zeytinyağı gibi üste çıkmak her konuda. Pireyi deve yapan, evet tam da sanki metinde anlatılan kişi. D'ye de bakayım. Burnundan kıl aldırmayan, bu da çok kendini beğenmiş kişiler için kullanılan bir deyimdir. Benim cevabım Ceyhan olmak zorunda sevgili arkadaşlar. beşe bakalım. İnsanlar başkalarının sıkıntı ve sorunlarına gereken önemi vermez. Onlarla gerektiği kadar ilgilenmez. Ne demiş bana? Anlamına gelen atasözü aşağıdakilerden hangisidir? Bal bal demekle ağız tatlanmaz. Bu olamaz. El elin eşeğini türkü çağırarak arar. Belki olabilir, bir dursun. Deveyi yardan uçuran bir tutam ottur. Bu da dursun arkadaşlar. Bunu da eledim. Her ağaçtan kaşık olmaz. Bu da pek anlamlı değil metnime göre. Metinde ne demişti? İnsanlar başkalarının sıkıntı ve sorunlarına gereken önemi vermez. Yani el elin eşeğini türkü çağırarak arar. Biri kendi problemi değilse, başka birisine yardım ediyorsa kendisinin problemiymiş gibi içselleştiremez demek istiyor aslında bana. Cevabım Bursa'dır. Altıncı soruya bakalım. Bu parçada boş bırakılan yerleri anlam bakımından en uygun biçimde tamamlayan söz grupları aşağıdakilerden hangisinde sırasıyla verilmiştir? Burada deneme yanılma yoluyla yaparsanız daha kesin sonuçlar elde edebilirsiniz arkadaşlar. Metni okuyacaksınız. Boşluklar hafızanızda kalır zaten. Hemen kafadan şıkları denemeye başlayacaksınız. Bakalım. Yaşlılık döneminde zihin etkinliği önemli ölçüde azalır. Bu azalma özellikle hafıza ve dikkat yeteneklerinde görülür. Yaşlıların nokta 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 hatıralar en eski hatıralarıdır. En sevdiği, dikkat ettiği demiş. En uzun sakladığı, özlem duyduğu. Hmm. En eski hatıraları acaba ne olabilir? En uzun sakladıkları olabilir mi? Belki olabilir. Şu şık bir dursun. En sevdiği de olabilir aslında, mantıklı gibi. Hepsi mantıklı gibi geldi bana. En mantıklısını seçeceğim zaten. Evet. Hatta gençlik hatıraları çoğu zaman bilinç alanlarının tümünü kaplar.
Bundan ötürü yaşlılıkta nokta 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 yaşlılık öncesi devresine oranla daha güçtür. Yaşlılıkta nedir arkadaşlar? Yeni bilgi edinmek daha güçtür. Ve yaşlıların en uzun sakladığı hatıralar en eski hatıralardır diyebilirim. Sevdikleri bir iş bulmak ikinciye olmaz. Bir şeyi unutmak ikinciye olmaz. Hatta yaşlılar daha çabuk unutabilir. Baktım ön yargılı olmakla alakalı da zaten metnin genelinde bir şey anlatmadığı için benim yanıtım Ceyhan olmak zorundadır. C. Yedinci soruya bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde deyim açıklamasıyla birlikte verilmiştir? Gece olunca çenesi açılıyor. Çenesi açılmak deyimi. Durmadan konuşuyordu. Evet, çenesi açılmak nedir? Durmadan konuşmak anlamında kullanılan bir deyimdir. Daha ilk şıktan buldum. Bakıyorum ikincisine. Komşuların birbirine gelip gittiği günler maziye karıştı. Maziye karışmak bir deyimdir ama açıklaması yok. Dondurma lafını duyunca ağzı kulaklarına vardı. Ağzı kulaklarına varmak bir deyimdir ama şıklarda yok. Eledim yani ikisini. D'ye baktım. Baltayı taşa vurmamak, baltayı taşa vurmak bir deyimdir. İçin konuşmalarına çok dikkat ediyordu. Bunda da açıklaması verilmemiş deyimin. A şıkkında çenesi açılmak deyiminin açıklaması verilmiş sevgili arkadaşlar. Cevabım Adana. sekize bakalım. Aşağıdaki atasözlerinden hangisi bu dörtlükte vurgulanan düşünceyi destekler niteliktedir? Mal sahibi mülk sahibi. Hani bunun ilk sahibi? Mal da yalan, mülk de yalan. Gel biraz da sen oyalan. Yunus Emre'den alınan bir dörtlük arkadaşlar. Mal canın yongasıdır demiş. Bununla tam zıt bir söylem aslında. Zıt bir dörtlük diyebilirim. Dünya malı dünyada kalır. Eh, olabilir arkadaşlar. Bir dursun. Ağlayanın malı gülene hayretmez. Bununla alakalı bir şey söylememiş. Ağlayan veya gülen, mutlu olan, mutsuz olan birinden bahsetmemiş. Az veren candan, çok veren maldan. Bu da işte bağış yapmak, sadaka vermekle alakalı bir atasözü olabilir. Ancak metninden bu çıkarılamaz, bu çıkarılamaz, A çıkarılamaz. Bursa'daki dünya malı dünyada kalır ifadesi metni destekler niteliktedir sevgili arkadaşlar. Cevabım Bursa. Dokuzuncu soruya geldik. Bu cümlelerde aşağıdaki atasözlerinden hangisinin açıklaması yoktur demiş. Çıkarcı kimsenin arkadaşlığı işi bitinceye kadardır. Bir acıyı dindirmek için gereken yardım hemen yapılmalıdır. Eline önemsiz bir güç geçen kişi her zaman güçlü olacağını düşünür. Bakalım şıklara. Yara sıcakken sarılır demiş. Bu ikinci cümledeki bir acıyı dindirmek için gereken yardım hemen yapılmalıdır açıklamasıyla eşleşiyor. Açıklaması vardır. B şıkkında ne demiş? Abdalın karnı doyunca gözü pabucundadır. Bu Çıkarcı kimsenin arkadaşlığı işi bitinceye kadardır atasözüyle eşleşebilir. Bunun da vardır diyelim. Yuvarlanan taş yosun tutmaz demiş arkadaşlar. Burada çalışkanlıkla ilgili bir atasözü var. Fakat yukarıdaki anlamlar arasında bu yoktur. Bunu eledim. Karınca kanatlanınca serçe oldum sanır demiş. Eline önemsiz bir güç geçen kişi her zaman güçlü olacağını düşünür açıklamasıyla eşleşmiştir. Bunun da açıklaması vardır. Ancak C şıkkının açıklaması bulunmamaktadır. Cevabım Ceyhan. onuncu soruya bakalım. Bu cümledeki altı çizili söz grubuyla anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Ne düşünürseniz düşünün, her durumda kendi kafanızla düşünün demiş. Hmm. Kendi kafanızla düşünün. Bakalım şıklara. Bir düşünceyi ısrarla savunmak. Bu olamaz. Israrcılıkla alakalı bir şey yok. Herkesin fikrine saygı göstermek. Bununla da pek ulaşılamaz gibi geldi. Başkalarının düşüncelerinden etkilenmemek olabilir. Kendi kafanızla düşünün diyor çünkü. Yanlış düşünceleri dikkate almamak. Bu da olamaz arkadaşlar. Ancak C'deki başkalarının düşüncelerinden etkilenmemek tam da bu altı çizili kısmın açıklaması niteliğindedir. Kendi kafanızla düşünün. Yani başkalarından fazla etkilenmeyin demek istiyor. Cevabım Ceyhan. on birinci soru. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdaki deyimlerden hangisi getirilirse sözü edilen kişinin hiç kimseye muhtaç olmadan yaşadığı ifade edilmiş olur. Daha önce de söylemiştim arkadaşlar. Bu tarz sorularda boşlukları şıklarda verilen bilgilerle doldurmayı deneyin. Deneye deneye gidin. Bir dakikanızı çalacak olsa bile sizin daha kesin sonuca ulaştırır hepimizi. Evet, ömrü boyunca çalışıp didinerek para kazanmış nokta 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 bir insan olmayı başarmıştır. Kendi ayakları üstünde duran. Ne demişti burada? Sözü edilen kişinin hiç kimseye muhtaç olmadan yaşadığı. Kendi ayakları üstünde durmak tam da bu değil midir zaten? Bu yüzden cevabım A'dır. Burnunun dikine giden, ele avuca sığmayan, parmakla gösterilen cevaplarım arasında yer almamalıdır sevgili arkadaşlar. Cevap A. on ikinci ve son soruya geldik bu testimiz için. Bu özdeyişle anlamca aynı doğrultuda olan atasözü aşağıdakilerden hangisidir? Aristo'dan bir söz paylaşmış bizle. Talihsizlik insana hakiki dostlarını gösterir. Hmm. Sanki dost kara günde belli olur atasözü gibi bir şey yani, değil mi? Bunun Yunancası diyebilirim. Dost bin ise azdır, düşman bir ise çoktur. Olamaz. Dost dostun ayıbını yüzüne söyler. Olamaz. Dostun attığı taş baş yarmaz. Olamaz. Ancak az önce de söylediğim gibi dost kara günde belli olur.
İle talihsizlik insana hakiki dostlarını gösterir sözü taban tabana aynıdır diyebilirim sevgili arkadaşlar. Cevabım Denizli. Arkadaşlar bu testte söz gruplarında anlam, kalıplaşmamış söz grupları, deyimler, atasözleri, özdeyişler gibi konularda on iki tane soru çözmüş olduk. Videoyu izlediyseniz beğenmeyi, abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Merak ettiğiniz konuları, kafanıza takılan soruları yorumlar bölümünde sorabilirsiniz. Başarılar dilerim, iyi çalışmalar.